bir, iki, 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 üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir.
Sporsuz yaşamayın hadi. Hadi hadi siz de.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Yanlış yanlış, az sol. Biraz sola git.
Kime diyorsun?
Aş Heh, şimdi oldu bak. Tamam. Orası heh. Heh, orası tamam. Tamam süper. Kalsın öyle. Tamam. Süper.
Ne var orada ya, ben onu göremedim.
Arkadaşım ya orada ağaca çıktı da. Ah, orada abi görmüyor musun?
Hani ya?
Allah Allah. U F O mu o ya?
Ee, bir şey sorabilir miyim? Teşekkürler.
Bir şey sorabilir miyim? Ee, teşekkür ederim, sağ ol. Ee... Mavi Boncuk Market varmış. Mavi Boncuk Market.
Abi hiç bilmiyorum ya. İsmi yabancı gelmiyor ama çıkaramadım.
Ma Herkes biliyor dediler ya.
Vallahi hiç bilmiyorum abi ya. İsmi hiç yabancı gelmedi ama tam tarif edemeyeceğim. İsterseniz esnaflara sorun. Belki
Belki bu hatırlamanıza yardımcı olabilir. iki lira versem.
Bilmiyorum ki, parayla alakalı bir durum yok ya.
Tamam, yedi vereyim.
Teşekkürler.
Tamam, tamam, tamam. Amca, Ulus, Ulus fırını varmış burada.
Nasıl?
Ulus fırını.
Bilmiyorum ki neredeymiş?
Bilmiyor musunuz? Buralardaymış, herkes bilirmiş, öyle söylediler.
Ulus mu bilmiyorum bak kardeşim. Balabaşı mı? Karaman mı?
Ba- Karaman'daymış Ulus fırını.
Ulus mu? Ulus değil bilmiyorum ben. Fırın var orada caminin yanında ama.
Belki bu hatırlamanıza yardımcı olur.
Yok.
Bunu versem belki tarif edersiniz. Tarif edersiniz.
Yok be yani öyle şey mi olurmuş ya. Ben bilsem, ben bilsem, ben bilsem.
Şunu vereyim.
Ya kardeşim ben paraya ihtiyacım yok. Ben senden para istemedim yani.
Aha, ben tarif et, edersiniz diye şey yaptım.
Ya ayıp, ayıp ediyorsun ya, ben para için mi tarif edeceğim? Ben bilsem.
Tamam. Tamam amca, ben bulurum. Sağ ol.
Kardeşim şimdi öyle şey olur mu ya? Hey yarabbim.
Alemna Spor'ta. Bakayım hemen navigasyondan. Acemler Spor Salonu.
iki kilometre var diye gösteriyor ama bayağı uzak gibi gösteriyor. Yine bir bakayım.
Acemler buradan uzak.
üç kilometre gösteriyor ya. Burada mesela üç kilometre gösteriyor ama tam ben de bilmiyorum. Bakalım. Nerede biliyor musun? Acemler metrosunu biliyor musun?
Tamam tamam teşekkür ederim. Tamam sağ ol.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Abi şey, Sur yapıya nasıl giderim ya?
Şuraya mı?
Aynen.
Bak. Buraya gidersin. Tamam.
Nasıl abi?
Tamam dur, bana söyle.
Ya şey ya. iPhone on üç alacağım da alamıyorum abi ya. Ee, Param yok. Nasıl giderim sen söyle abi, boş ver.
Buraya git. Tamam mı? Ya bir, ya, ya bir dakika dur.
Eko- Ekonomi çok kötü ya.
Ya bir dur, bir, dur bir dakika tamam mı?
Tamam.
Buraya, buraya gider misin?
Böyle mi gideyim?
Ha, buraya git. Orada bak.
Telefon alamıyorum abi ya. Ekonomi çok kötü.
Vallahi.
Tamam tamam.
O zaman açıklamanın vakti geldi.
Bu bir kamera şakasıydı.
Ya çok korkuyorum buna denk gelmekten. Harikasınız.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz tepkiler için. El sallar mısınız acaba? Çok sıcak bir video oldu. Çok teşekkür ederim.
En üstte. Ne?
Sen görüyor musun?
Yo şurada şurada. Bak orada. Ha orada saklanmış ya ben. <laughs> Kamera şakasıydı.
Sen buradan konuşuyorsun, ben diyorum herhalde kafayı oynatıyorlar.
Niye o kadar kızdı bana?
Yani dalga mı geçiyorsun?
Hayır. Hayır dalga geçmiyorum. Ya, tabii.
Hayır.
Ya kamera şakası çekiyordum ben.
Ne kamera şakası ya?
Evet.
Şaka mı?
İşte bir şey sorabilir miyim? Teşekkür ederim.
Özür dilerim. Bak çok şey yaptım.
<laughs> O zaman bir el salla da ödeşelim.
Özür dilerim.
Yani.
<laughs> Şakaydı.
Yok şey.
<laughs> Helal et sakın.
Hissettim biliyorum ama yani böyle bir garip geldi. Hiç Düşünmezdim hani iki lira falan.
Ne oluyor ya?
Bir de bilsem niye söyleyeyim. İsmi de yabancı gelmedi açıkçası ama.
<laughs> Salladım valla.
Öyle bir market yok mu? Vallahi Allah Allah.
Vallahi salladım. <laughs> Çok teşekkürler.
Buralarda bir yerde bir tekel bayi vardı.
<laughs> Aynen orayı biliyorum ben. Ama ismi Mavi Boncuk değil.
Al geç.
Ha.
O kamera şakasıydı.
Nasıl?
Kamera şakası yaptım sana.
Aa, yok ya. ya.
<laughs> Yoksa niye para teklif edeyim?
Tamam.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun. <laughs> Kamera şakasıydı.
Evet, fark ettim çünkü şey oldu böyle, orada yazıyor ve sonradan tamam teşekkürler deyince.
Ya abonelerimizin söylediği şakalar işte. Biz de yapıyoruz ne söylüyorlar işte. Şurada bak kamera biraz.
Nerede?
Bak ağaç var, hemen ağacın arkasına saklanmış.
Ben diyorum orada ne yapıyor?
<laughs> Gördün mü?
Kamerayı da göremedim şu an. O da bir şaka herhalde.
<laughs>
Farklı bir tarafta kamera.
Yok yok vallahi orada bak şurada. Gördün mü bak?
Ha, gördüm.
Orada. O zaman bir el sallayalım hep beraber.